Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte yine bir taşeron videosu ile birlikteyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Fatma Kaplan Hürriyet tarafından taşeron işçilerin mağduriyetleriyle ilgili çok önemli kısa bir açıklama yapıldı. Hep beraber onu izliyoruz. Tekrardan söylüyorum, taşeronla alakalı tüm gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Biz sisteme girip çıkmışsınız herhalde. Son olarak size de vereyim.
Evet.
Buyurun Sayın Hürriyet.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Senelerdir kamu kuruluşlarının çeşitli birimlerinde çalışan sağlık personelleri, yemekhane personelleri, kiralık araç şoförleri, karayolları işçileri gibi birçok alanda hizmet veren taşeron işçiler, K Y K'da yer alan personele dayalı hizmet alımı ve yaklaşık maliyetinin en az yüzde yetmişlik kısmının asgari iş, işçilik maliyeti gibi e, işçilik giderlerinden oluştuğu işlere ilişkin hizmet alımları ibaresinden dolayı kadroya giremedi. Aynı iş yerinde çalışan arkadaşları kadro sınavlarına girerken yüzde yetmiş gibi saçma bir kurala takılan taşeron işçilerin boynunu büktünüz. Bu ülkede her şeyi ayırdınız. Kadınları ayırdınız, şehitleri ayırdınız, gazileri ayırdınız, öğrencileri ayırdınız. Şimdi de işçileri ayırıyorsunuz. Bir tek kişiye yapılan haksızlık bütün topluma yapılmış bir tehdittir. Buradan hükümete sesleniyorum. Her akşam bin bir zorluklarla evlerine ekmek götürmek isteyen taşeron işçilerimize kadro yolunu açın. Bırakın adalet yerini bulsun. yüzde yetmiş kaldırılsın. Tüm taşeronlara kadro verilsin. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Hürriyet.